Merhaba arkadaşlar, ben bugün tek başıma resim yapacağım. Abim aşağı inecek. O yüzden yapalım, hadi başlayalım. Ama ben böyle çizimini yapıyorum. Görüyorsunuz gibi. Hadi bakalım başlayalım. İlk buradaydı. Kurbağa. Ama çok zor gibi ama. <coughs> Başlayalım mı arkadaşlar ya? Neyse başlayalım, o yüzden kelimenin kumandasını şuraya koyalım. Haydi bakalım başlıyoruz. Başladık bile. Şu kalemi alayım. Şimdi arkadaşlar burası neyse ya. Çok zor gibi görünüyor. Ben bu sayfayı değiştireyim. Sorry, Mari, Mari, Mari. Şiamani, Mari, Mari. Evet, buldum bir tane sayfa. Şimdi yapalım, başlayalım. Şimdi I the Mari, Mari, Mari. Şiye kudi zari, zarim, zarif. I with zeyvi. Ziye kutu seyvi. I the Mari, Mari, Mari. Siyam. Sari, Mari, Mari. Asari B, C, B, C.
Bu süreçte hekimlerin uygun bulması üzerine hastaneden taburcu edilen tutuklunun Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda sağlık kontrolleri ve ilaçla tedavisi devam etmektedir. Tüm bu süreçlerde tutuklunun bütün kontrolleri tedavisini gerçekleştiren hekimlerin raporları doğrultusunda eksiksiz şekilde yerine getirilmektedir. Buradaki iddialar gerçeği yansıtmamaktadır.
Başlıyoruz arkadaşlar. Sayfa buldum ama bomboş. Benim telefonum çiziyoruz. Benim telefon şöyle. O yüzden hemen boyayıyorum. Çiziyorum. Ben saat
Kurul Polat'ın Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmesini kararlaştırdı.
Evet, bu bitti arkadaşlar. Şimdi şu geri kalan şeyleri boyayalım. Ama dikkatlice.
Yoksa görmüyor musunuz? Bu garabet dolu ümitsizlik çukuru adeta hepimizi yutacak bir kara deliğe dönüşmek üzere demiş. Çatır çatır üzerine kitap yazılır bu ifadelerin. Erhan 301 gencimiz ana muhalefet partisinin Cumhurbaşkanı adayı, Zafer Partisi'nin genel başkanı içeride. Mitingleri canlı yayınlayan TV kanallarına en ağır cezalar Anayasal boykot hakkını kullanan kişileri gözaltına almak. Bu yazdıklarım bir kabile ilkesi değil demiş. Yusuf Er Yazan, hak yok hukuk desen kime göre neye göre, huzur yok huzur daha ne olsun demiş. Huzur yok huzur daha ne olsun.
Evet arkadaşlar, ben göstereceğim.
Yürüyüp zabıtazan ile hayat güzel olacak diye hayaller kurarken kendimizi az para için çok, çok para için az çalışmanın, hatta çalışmamanın makbul olduğu bir ülkede bulduk, bir dünyada bulduk.
Çünkü ben resim kursuna gideceğim bugün. O yüzden ben resim kursuna gitmiştim ya. Ne arada ne çıktı resim kursu aklıma ya.
Meğer insan kaybedince anlıyormuş adaletin ne büyük servet olduğunu.
Orada bir tane abla var, çok güzel ama çok güzel.
Ne olsun? Akın, eylemler insana kelimelerin neden değersiz olduğunu gösterir.
Keşke siz de resim kursuna yazılsaydınız.
Daha ne olsun?
Size de tanısaydım takipçilerim.
Ayşe Bakırlı asgari ücretliye ev kirasının ve açlık sınırının altında ücret veriyorlar.
Hemen squish'imi renklendireyim.
Bir de emekliye 4000 TL bayram ikramiyesi verdiler. Daha ne olsun? Ali Sertçe, bugünden iyi günleriz, yarından ne olacak bilmiyoruz.
Gaga mor.
Daha ne olsun? Ayhan, uzun yaşamanın sırrını bulduk. Dünya tarihine not. Siyasetçi ol, uzun yaşa.
Arkadaşlar ne uzun bir video çekiyorum böyle.
Koltukçu ol, gerisi heyecan demiş.
Şimdi telefonumuzun içini boyayacağız.
Ayşe Gökçen, anayasada yürüyüş, boykot yapmak, desteklemek haksız sayılı ülkedir.
O yüzden içi siyah.
Biz nerede yaşıyoruz diye sormaktan yorulduk artık. Daha ne olsun?
Aslında ekranını yapıyorum ben.
İlki Güzel, Baba çarşıda, baba Efe devrede.
Ekransız mı? Hem ben annemin telefonundan çekiyorum bunu ya.
Artık ekmeğimiz içeride. Daha ne olsun demiş.
Telefonun yine kendi telefonun içi bakın böyle siyah.
Evet, çok fazla tweet geliyor. İlker Demirtan'ın halk yoksulluk içerisinde yönetmenler keyfi sefada, ne olsun demiş.
O yüzden siyah boyuyorum. Burada açık değil, telefonum kapalı.
Arkadaşlar bu bölümü nasıl?
O yüzden kapalı olduğu için siyah boyuyoruz.
Bugün hayvan hakları vurgulamak geçemeyeceğiz.
Aynı telefondayız zaten.
Sokak hayvanları gününe değinmeden geçemeyeceğiz.
Merak ediyorsanız kanalıma abone olun.
Sokaklarda bizlerle birlikte yaşayan canlara değinmeden geçemeyeceğiz.
Öyle size baktıracağım.
O klibimizi evet verelim çünkü 24 Nisan Dünya Sokak Hayvanları Günü bugün.
Abone oldunuz. Tamam. Like attınız, göstereceğim birazdan.
Bizlerle birlikte bir yaşam kuruyor onlar da sokaklarda.
Şunları yapalım.
Kentin bileşenlerinden onlar da.
Telefonumun içi böyle.
Bunu görseniz de görmeseniz de, kabul etseniz de etmeseniz de kentin bileşenlerinden sokakta yaşayan hayvanlar.
Şu an şarjı açık. Şarjı açık. Önünü göstermiyorum.
Tabii ki onların özgürlüğünü savunmak bizim de görevimiz.
Çünkü önünü görmüştünüz. Ama aslında göstereyim.
Katliam yasası var.
Önü de sipsiyah.
Hayvanları maalesef toplama kampları gibi yerlerde ölüme mahkum eden bir yasa.
Ama ben kalp çizdim önüne. Çünkü kalp siyah şeyleri gözükmüyor ama ben görüyorum, siz uzaktasınız ya.
O katliamı durdurmak lazım. Sadece bir gün hatırladık Dünya Sokak Hayvanları Günü'nü.
Göremiyorsunuz.
Yaşam hakkı her canlının doğuştan hakkıdır, sahip olduğu en temel haktır.
Göremiyorsunuz. Göremiyorsunuz. O yüzden.
Yaşam hakkını hatırlatmak istiyoruz biz de bu vesileyle onların, sokak hayvanlarının korunması, bakım ve barınma haklarının savunulmasını çok önemsiyoruz diyelim.
<coughs> Anladınız mı beni? Şimdi kalplerle dolduruyorum.
Bu bölümü bu şekilde, evet, bu görüntülerde sokaktaki hayvana davrandığınız gibi davranın hayat size diyor.
Çok güzel oldu telefon. Amma da güzel oldu. Çok güzel. Ben böyle boyuyorum telefonumu çünkü benim telefonum böyle.
Sokakları çevredeki kötülüğü temizleyin diyor.
İçi de böyle.
Çok da güzel söylemişler. Hayvanın dilsiz sırları.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir görseniz, bir görseniz var.
Evet, bu bölümü noktalayalım. Bölümde devam ediyoruz.
Çok güzel oldu. Ne?
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum ben de. Şu videoyu hemen durdurayım.